Merhaba herkes. Galatasaray'dan taze haberlerle dolu harika bir video için hazır mısınız? Her şeyden önce kanala abone olun ve taraftarımızın gücünü göstererek o beğeni tuşuna basın. Galatasaray'a duyduğumuz tutkuda birlikteyiz. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Sarı Kırmızılı camianın yirmi beşinci şampiyonluğunu kutlamak için GİSİAD tarafından düzenlenen özel törene katıldı. Bu anlamlı etkinlikte yaptığı konuşmada, Galatasaray'ın tarihine altın harflerle yazılan bu büyük başarıdan duyduğu gururu dile getirdi. Özbek, sadece yirmi beşinci şampiyonluğu kazanmanın değil, aynı zamanda beşinci yıldızı takmanın kulüp için yeni bir dönemin başlangıcı olduğunu belirtti. Bu başarıların, Galatasaray'ın hem Türkiye'de hem de Avrupa'da iddialı bir güç olarak yoluna devam edeceğinin sinyalleri olduğunu vurguladı. Konuşmasında Galatasaray'ın sahip olduğu eşsiz birlik ve kardeşlik ruhuna dikkat çeken Özbek, bu değerlerin takımın gücünü ve başarısını beslediğini söyledi. Galatasaray'ın bileği kimse tarafından bükülemez, ifadesiyle, sarı kırmızılıların karşılaştıkları zorluklara rağmen yılmadan ilerlediğini, sezon boyunca gösterdikleri performansla da bunun en büyük kanıtını verdiklerini aktardı. Bu sezonun, takımın kararlılığı ve azmi sayesinde elde edilen en anlamlı başarı olduğuna işaret etti. Dursun Özbek, beşinci yıldızın sadece bir simge olduğunu, asıl hedeflerinin çok daha büyük olduğunu dile getirdi. Beşinci yıldız bizim için yeterli değil, diyen başkan, Galatasaray'ın Ali Sami Yen'in vizyonu doğrultusunda Avrupa'nın en güçlü takımlarını yenerek tarih yazmaya devam edeceğini söyledi. Avrupa arenasında rekabet gücünü artırmak için tüm enerjilerini ve kaynaklarını seferber edeceklerini belirtti. Bu vizyonun, kulübün geleceğini şekillendirecek en önemli unsur olduğunu vurguladı. Son yıllarda Galatasaray'da yakalanan istikrarın önemine de değinen Özbek, kulübün her sezon şampiyonluk mücadelesinde olduğunu ve bu başarıları tekrar etmeye alıştığını ifade etti. Biz şampiyonluğa alışkınız, her yıl bu başarıyı tekrarlarız, sözleriyle, sarı kırmızılı camiaya olan güvenini ve kulübün sportif başarısına olan inancını paylaştı. Bu istikrarın, hem yönetim hem de teknik ekip tarafından titizlikle sağlandığını anlattı. Konuşmasının sonunda taraftarlara da seslenen Dursun Özbek, Galatasaray'ın büyüklüğünün sadece sahadaki başarılardan değil, aynı zamanda camianın kenetlenmesinden ve ortak hedefler etrafında birleşmesinden kaynaklandığını söyledi. Gelecek sezonda da aynı ruh ve kararlılıkla mücadele edeceklerini belirterek, taraftarlardan destek ve inançlarını hiçbir zaman eksik etmemelerini istedi. Bu büyük hedefler doğrultusunda, tüm Galatasaray ailesinin el ele vererek yeni zaferlere imza atacağına yürekten inandığını vurguladı. Galatasaray, Avrupa'nın en yetenekli orta saha oyuncularından biri olarak gösterilen Bernardo Silva için büyük bir heyecan içinde. Manchester City'nin kilit ismi olan ve özellikle iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda üçlü kupayı kazanmasında önemli rol oynayan Portekizli yıldızın sarı kırmızılı takıma katılma ihtimali, taraftarlar arasında büyük bir merak ve heyecan yarattı.
Bernardo Silva'nın teknik becerileri, oyunu okuma yeteneği ve maç içindeki etkinliği, Galatasaray'ın orta sahasını güçlendirecek ve takımın hem ligde hem de Avrupa'daki hedeflerine ulaşmasında kritik bir rol oynayacağı düşünülüyor. Bernardo Silva'nın kariyeri boyunca Benfica'da başlayan yolculuğu, Monaco'da parlaması ve ardından Manchester City'de zirveye ulaşması, onun ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Özellikle geçen sezonki performansı, hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde gösterdiği başarılar, Galatasaray'ın kadrosuna katılmasının takım için ne denli kazançlı olacağını gözler önüne seriyor. Sarı Kırmızılı yönetimin bu transferdeki kararlılığı, taraftarın da beklentilerini yükseltti. Bernardo Silva'nın Galatasaray formasıyla sahaya çıkması, hem futbol kalitesini artıracak hem de kulübün Avrupa sahnesindeki iddiasını güçlendirecek. Bernardo Silva, oyun zekası, top kontrolü ve pas yeteneğiyle öne çıkan bir futbolcu olarak, Galatasaray'ın orta sahasına büyük bir dinamizm katacak. Hem hücum organizasyonlarında yaratıcı rol üstlenmesi, hem de savunmaya yaptığı katkılarla takımın dengesini mükemmel şekilde sağlayabiliyor. Okan Buruk'un disiplinli ve akıllı taktik anlayışla uyum içinde hareket edecek olan Silva, takımın oyun kurma hızını artırırken, saha içinde liderlik özellikleriyle de genç oyunculara rehberlik edecektir. Mücadeleci ve azimli kişiliğiyle zor anlarda takımın motivasyonunu yükselten oyuncu, Galatasaray'ın hem ligde hem de Avrupa kupalarında iddialı olması için önemli bir koz olarak görülüyor. Bu transferle birlikte Sarı Kırmızılıların orta sahasında kaliteli ve tecrübeli bir isim yer alacak, takımın hücum gücüne ve oyun çeşitliliğine büyük katkı sağlanacak. Bu bağlantıyı güçlendirelim. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray'dan özel haberleri kaçırmamak için destek olmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum. Heyecan verici yolculuğumuza devam edelim. Bernardo Silva, yirmi iki yirmi üç sezonunda Manchester City formasıyla gösterdiği üstün performansla dikkat çekti. Takımının Premier Lig, F A Cup ve Şampiyonlar Ligi zaferlerinde kilit rol oynayan Silva, oyun zekası ve yüksek pas başarısıyla orta sahada fark yaratmayı başardı. yirmi üç yirmi dört sezonunda ise yine sahada sürekli etkili oldu, hem gol hem asist katkılarıyla takımın hücum gücünü artırdı. Silva'nın teknik becerileri ve oyunu okuma yeteneği, Manchester City'nin başarısında önemli bir unsur olarak öne çıktı. Galatasaray'ın böyle bir oyuncuyu kadrosuna katma ihtimali, Sarı Kırmızılılar için büyük bir şans olabilir. Silva'nın yüksek oyun kalitesi, takıma hem saha içi liderlik hem de oyun kurma becerisi getirecektir. Okan Buruk'un taktik anlayışla birleştiğinde, Bernardo Silva Galatasaray'ın orta sahasını güçlendirecek ve hem ligde hem Avrupa'da daha rekabetçi bir hale gelmesini sağlayacaktır. Taraftarlar, böyle deneyimli ve yetenekli bir futbolcunun takıma katılmasıyla sezonun çok daha heyecanlı geçeceğini şimdiden hissediyor.
Bernardo Silva gibi dünya çapında bir yıldızın Galatasaray'a transferi, taraftarlar arasında büyük bir heyecan ve merak dalgası yarattı. Sizce böyle yüksek profilli bir oyuncunun gelişi, takımın oyun kalitesini nasıl etkiler? Silva'nın sahadaki yaratıcılığı, pasörlüğü ve saha görüşü, Galatasaray'ın hücum gücünü ciddi şekilde artırabilir. Ancak, bu kadar önemli bir oyuncunun beklentileri de oldukça yüksek. Sizce Bernardo Silva, sarı kırmızılı formayla sahaya çıktığında beklentileri karşılayabilir mi, yoksa bu ağır yük performansını olumsuz etkiler mi? Taraftar olarak sizin en büyük umutlarınız ve endişeleriniz neler? Bernardo Silva'nın oyun stili, yüksek tempolu, baskılı ve hızlı paslaşmalara dayalı Okan Buruk'un taktik anlayışına ne kadar uyum sağlar? Sizce Silva, orta sahada takımın ritmini belirleyerek hem hücumu yönlendirebilir hem de savunmaya destek olabilir mi? Oyun zekası ve saha içi liderliği ile genç oyunculara da örnek olması bekleniyor. Sizce Silva, hem saha içinde hem de soyunma odasında takımın motivasyonunu ve moralini yükseltebilecek mi? Galatasaray'ın Avrupa'da başarılı olması için bu tür tecrübeli ve çok yönlü oyuncuların varlığı ne kadar kritik? Son olarak, Bernardo Silva'nın transferi sonrası Galatasaray taraftarı olarak sizden beklentilerimiz büyük. Bu transferin takıma olan etkisini sosyal medyada ve maçlarda nasıl hissedeceğinizi merak ediyoruz. Sizce Silva, şampiyonluk yolunda takımın en önemli silahlarından biri olacak mı? Galatasaray'ın yeni sezondaki başarıları için onun katkısının sınırlarını nasıl görüyorsunuz? Duygularınızı, düşüncelerinizi ve beklentilerinizi bizimle paylaşarak bu heyecan verici süreçte söz sahibi olun. Galatasaray'ın günlük haberlerini kaçırmayın. Güncellemeleri almaya devam etmek için abone olun ve beğeni verin. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın, katkınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoya kadar.